32 yaşında, esnaf.
Bugün de benim yine çok fena ağrıyor.
Arayan soran oluyor mu?
Oluyor. Yönlendiriyorum başka yerlere. Çalışamıyoruz. İyileşmedik ya. Bir iyi gidiyor, bir daha kötüye gidiyor. İnşallah ameliyat olmam. Zaten 22 gündür yatıyorum. Ameliyat her zaman kötü diyorlar.
Zanaatini icra edebilmesi, fizyoterapist Zafer Aksungur'un uygulayacağı tedaviye bağlı.
20 yıldır yaptığım işte bile bu belimden dolayı çok büyük yetersizlikler kalıyorum. İşin atölye aşamasında, artı montaj aşamasında, montajını bile yapamıyorum şu anda. Sadece atölyede zar zor çalışmak zorunda kalıyorum. Uzun zamandır ağrılarımdan dolayı hayat kalitem çok düştü. Hareketlerimde çok büyük kısıtlamalar oldu. Ne oturmamda, ne kalkmamda, ne uzanmamda. Hani her hareketimde zorlanıyorum. Asansörsüz bir binada oturduğum için inip çıkmak bile beni çok büyük zor duruma sokuyor. Müşteri diyaloglarımda, müşteriyle ilgi alakalarda suratım mimiklerinden
Çalışırken vücudunu aktif olarak kullanan bir esnaf. Bu yüzden de ağrıları çok fazla olabilme ihtimali yüksek birisi. Yaptığı iş dolayısıyla ağır kaldıran, uzanan ve sürekli eğilip kalkan bir esnaf. Dolayısıyla kendisinde son zamanlarda yaptığı ters bir hareketten dolayı bel fıtığı teşhisi koyulmuş. Bu teşhis koyulduktan sonra Kendisi günlük hayatında otururken, kalkarken, yemek yerken, bir yerden bir yere giderken, kısacası günlük hayatında her hareketinde zorlanmaya başladı. İşte bu noktada doktorlar manuel terapi uygundur, fizyoterapi uygundur dedikten sonra bizler kendisiyle tanıştık ve ona uygun bir tedavi programı hazırladık. Böyle mi yürüyorsun?
Evet hocam.
Yürü şöyle abi, görelim yürüyüşünü. İş bayağı zor. Dur bakalım. Öne eğilmemize bakalım.
Bu kadar hocam.
Burada duruyor muyuz?
Hı hı.
Geriye gelelim. Öyle var mı?
Ha, var, devam ediyor bu akşam.
Sol bacağı vuruyor mu şu an uyuşukluk falan?
Şu an vurmaya başladı.
Burada.
Dibinde vuruyor.
Tamam. Ayakkabıyı çıkartıp sırt üstü yatalım. Şu an bacağınızda bir uyuşukluk var mı? Solda mı ağrınız?
Evet hocam. Vurmaya başladı.
Şu an vuruyor. Peki tutabilir misin ben bunu bıraksam burada?
Tutamıyorum fazla hocam.
Güç de yok. Çok güzel. Dizi bükelim. Ağrıyor mu?
Ağrıyor hocam.
Ağrıyor. Tamam. Öncelikle şu baskıyı almamız gerekiyor. Yan yatabilir miyiz sağ tarafa doğru? Dönüşümüz de bayağı zor. Tamam. Ne zamandır bu haldeyiz?
20-25 gündür hocam.
Kendinizi gevşek bırakın. Elinizi başınızın altına alın. Alttaki ayağımızı uzatalım. İyi miyiz? Rahat mısınız?
Rahatım hocam.
Kendinizi bana bırakın. Korkmayın, düşmeyeceksiniz. Bu programda kendisinin öncelikle bacağına vuran uyuşmayı, o ciddi anlamda hayatını çekilmez hale getiren ağrıları kesmeyi hedefledik. İlk seansımızda bu hedefimize %50 ulaştık. İlk seanstan sonra kendisinde özellikle L5-S1 ve L4-L5 yani bel omurgalarımızın 4. ve 5.sinde ve yine kuyruk sokumu bağlantısında direkt sinire baskı yapan, halk diliyle siyatik sinire baskı yapan bölümdeki fıtığın oluşturduğu baskıyı ortadan kaldırdık. Bu baskı ortadan kalktıktan sonra Orhan Bey ilk seanstan sonra mutlu bir şekilde kliniğimizden ayrıldı. Kalçayı düzeltelim.
Nasılsın?
Daha iyiyim hocam.
Bir bakalım. Geldi mi? Bırakalım mı?
Bırakın hocam.
<laughs> İşin en keyifli yanı bu. Tutun bakayım. Direnç de alıyor şu an. Tamam, biz bükelim. Nasıl kalktın?
Hocam çok iyiyim.
Ayağa kalk. Az önce içeri girişin şöyle miydi?
Evet hocam.
Ben de unuttum şu an ne tarafının ağrıdığını. Sol mu ağrıyordu?
Sol ağrıyordu hocam normalde.
Şöyle girmiştim, tamam.
Evet.
Yürü bakalım. Orhan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nasıl vaziyet?
Şu an gayet iyiyim hocam. Çok hafiften belimde bir ağrı var.
Uyuşma?
Uyuşma hiçbir şey yok hocam.
Bizim için uyuşma zaten yoksa bu baskıyı aldığımız anlamına geliyor. Hareketlere bir bakalım. Yavaşça öne eğilelim. Çok güzel. Geriye gelelim. Bu da iyi gözüküyor. Bugün farklı bir çalışma yapacağız. Yüzüstü yatacağız. Şöyle emeklemeye gelelim. Evet. Dizlerimizi biraz getirin öne. Bunu da getirin. Tamam. Hafif esniyoruz. Esne, esne. Bunu buraya getirelim. Bunu da buraya. Esneyelim. Herhangi bir ağrı var mı?
Hayır hocam.
Tamam. Şimdi burada dirsekleri kırmadan şu şekilde geleceksin. Tamam.
Tamamdır hocam.
Geri gelelim. Şimdi dirsekleri kırmadan gel ve dön. Tekrar. Tekrar. Son kez. Tamam. Tekrar esniyoruz. Gel, gel, gel. Tamam. Yatalım şimdi yüzüstü. Ağrı oldu mu?
Hayır hocam. Çok hafiften oldu ama o kadar değil.
Tamam. Elleri öne alalım şimdi. Bu burada kalsın. Bunda ağrı var mı?
Hayır hocam.
Bunda.
Hayır hocam.
Süper.
Tamam, yavaşça kalkalım. Rahat mı? Rahat hocam. Oturalım. Sonraki seanslarda bu baskı kalktığı için çok daha rahat tedavimizi yapabildik ve seanslar boyunca tek hedefimiz ağrıyı kesmek ya da tek hedefimiz uyuşmayı kesmek değildi. Bunun yanında Orhan Bey'in karın kaslarını, sırt kaslarını, bacak kaslarını, bu kasların genel olarak esnekliklerini, güçlerini arttırmayı da hedefledik. Bunları da tedavi programına dahil ettikten sonra bir daha tekrarlamaması için bütün önlemlerimizi almış olduk. Ama tabii ki burada Orhan Bey'in dikkat etmesi gereken, çalışırken, evde otururken, televizyon izlerken ve benzeri tüm aktivitelerde yapması gereken ve dikkat etmesi gereken her şeyi anlattık. Ve burada kendisine yine kilo vermesi tavsiyesinde bulunduk ve o da bizi dinliyor şu an. Çünkü bel hastalarının %80'inde ağrının en büyük kaynağı ve ağrının geçmemesinin en büyük sebebi kilodur.
Ağrılarımla 22 gündür yaşıyordum. Zafer hocamı tanıdım. Zafer hocamla muayene oldum, tedavim oldum. Şu an çok şükür hiçbir ağrılarım yok. Hani eski yaşamıma, sağlıklı yaşamıma döndüm. Ağrısız hayat çok güzelmiş. Zafer hocama teşekkür ediyorum. Allah razı olsun ondan. Dünya varmış.